Yakın Doğu Üniversitesi ile Gazimağusa Belediyesi'nden anlamlı işbirliği. Gazimağusa Belediyesi halk sağlığının gelişmesine yönelik olarak Yakın Doğu Üniversitesi ile işbirliğini geliştirecek. Yakın Doğu Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, Yakın Doğu Üniversitesi Veteriner Fakültesi ve Hayvan Hastanesi'ni ziyaret eden ve Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Savaşan ile Başhekim Yardımcı Doçent Doktor Osman Ergene'den sağlık ile eğitim alanındaki faaliyetler hakkında bilgi alan Gazimağusa Belediye Başkanı İsmail Arter'in halk sağlığının geliştirilmesine yönelik olarak Yakın Doğu Üniversitesi ile işbirliğini artıracağı belirtildi.
Esas tabii buranın kurulma amacını ve nasıl
Ahmet Savaşan, hastanenin amacının yalnızca pet hayvanlarının sağlığıyla ilgilenmek olmadığını, ülkede insan sağlığı ve halk sağlığının da katkıda sağlamak olduğunu vurgulayarak, kurucu rektör Doktor Suat İrfan Günsel'in sağlığı ile bir bütün olarak gördüğünü söyledi.
sağlık kaynaklı hastalıkların
Savaşan, öyle ki kurucu rektörümüz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kazandırdığı Veteriner Fakültesi ve tam donanımlı hayvan hastanesi ile dünyada da büyük bir tehdit olarak kabul edilen hayvan kaynaklı insan hastalıklarının önlenmesi, yani halk sağlığının gelişmesi yönünde çok anlamlı bir adım atmıştır.
Mesela işte
Bizler yerel yönetimimiz insanının ülkemiz ve devletimiz için son derece önemli işlevlere sahip olduğunu düşünüyoruz. Bizler bu anlayış ile hareket ederek halk sağlığının gelişmesine yönelik olarak bütün belediyelerimizin, gerek hocalarımızın bilgi birikimleri ve tecrübelerinden, gerekse veteriner fakültemiz ve hayvan hastanemizin imkanlarının yararlanması için gereken adımları atıyoruz diye konuştu.
sağlıklı olduğu bir ülkede ancak insanlar sağlıklı.
Yakın Doğu Üniversitesi Hayvan Hastanesi Başhekimi Yardımcı Doçent Doktor Osman Ergene de yaptığı konuşmasında hayvan sağlığı, hayvancılık sektörü ve halk sağlığı açısından çok önemli olduğuna işaret ederek Yakın Doğu Üniversitesi Veteriner Fakültesi ve Hayvan Hastanesi olarak bizlerin sorun oluşturan hastalık ve zararları en kısa süre içinde kontrol altına alarak yok edilmesi, hayvan sağlığı ve refahının sağlanması, salgın hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmesi, hayvanlardan insanlara geçebilen hastalıkların kontrol altına alınması ve önlenmesiyle gıda güvenliğinin sağlanması için gereken akademik bilgiye ve gerek laboratuvarlar, gerekse de teşhis ve tedavi kabiliyetlerine sahibiz diye konuştu.
Yani hayvanın sağlığı ayrı, insan sağlığı ayrı, ayrı olmaz.
İsmail Arter konuşmasında Yakın Doğu Üniversitesi'nin yaptığı yatırımların ülkenin gelişimini gösterdiğini söyleyerek Yakın Doğu Üniversitesi'nin toplum sağlığının gelişmesine katkıda bulunmak amacıyla hayat verdiği Veteriner Fakültesi ve Hayvan Hastanesi'nin imkanlarından Gazimağusa halkının yararlanabilmesi için verdiği desteğin çok anlamlı ve önemli olduğunu vurguladı.
Giriş yaptı. Ben de biraz daha devam edeyim.
Arter son olarak kurucu rektör Doktor Suat İrfan Günsel'e sağlığın bütün alanlarına yaptığı önemli katkılardan ötürü ve ayrıca Gazimağusa bölgesinde halk sağlığının gelişmesine yönelik olarak başlatılacak faaliyetlere vereceği destekten ötürü teşekkür etti.
Hastanedeyiz şu anda. Sadece kedi, köpek.